Ne yapıyorsunuz oğlum siz sabah sabah?
De ödev yaptırıyor annem o yüzden.
Annen ödev mi yaptırıyor?
Evet.
Senin böyle ödevin mi var Yusuf Emre?
Ben boyama.
<laughs>
Ben boyama yapıyorum.
Boyama ödevi mi? Sen? Ömer Eymen?
Bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bu ödevimi yapıyorum.
Aç bakayım. Ne o?
Hangi bu şu sayfadayım. Neredeydi o sayfa? Ne?
Oğlum daha hangi sayfada olduğunu mu bilmiyor?
E dede dün yaptığım sayfayı
İyi tamam yapın.
Ha bu da.
Nerede?
Silgiyi koymuş.
İyi bakalım. Yemek yediniz mi? Kahvaltı yaptınız mı siz?
Yemek.
Ne yiyeceksiniz?
Bilmem.
Hamur alayım mı?
Tek. Evet.
Neyle ekmek?
Yumurta. Yemedik.
Yumurtalı ekmek mi? Yumurtalı ekmek mi alayım? Daha doğrusu yumurtalı ekmek mi yapalım yani? Çuçuf.
Evet.
<laughs> Hamur alayım mı dedim. Hamur, hamur.
A.
Anlamıyorum ki.
Hatta ay.
Alayım. Ya da abin gitsin alsın ya.
Tamam. Ben giderim yani.
Bence de olabilir ya.
Ben giderim dedi almaya.
Siz kaç saattir ödev yapıyorsunuz?
Dedi daha yeni başladı.
Ha, yeni mi başladınız? İyi iyi tamam. Aferin.
Ha, daha dedi daha e, on beş dakika olmadı.
E tamam sen orada ne yapıyorsun?
E, bir şey hazırlıyorum.
Ne hazırlıyorsun? Ne o?
Bir şey değil.
Bir bakabilir miyim?
Şimdi birazdan göstereceğim sana.
Birazdan göstereceğim.
Hadi.
Yusuf Emre sen boyamayı çok mu seviyorsun?
Evet.
En sevdiğin ders boyama mı?
Evet.
Aferin sana. Kendini yetenekli hissediyor musun boyarken?
Evet. Bence hiç e, güzel değil.
Senden iyi boyuyor ama Ömer Eymen.
Ya.
Nasıl ya? Ben biliyorum nasıl boyadığını Yusuf Emre'nin.
Bir olmadı ya.
Ne olmadı?
Bir şey deniyorum ama olmuyor. Bir saattir.
Tam ödevini yapsana oğlum madem öyle.
Yapacağım.
Bitti mi Yusuf Emre?
Yok.
Ya niye çıkmıyor bu?
Size yumurta yapayım mı? Normal haşlanmış yumurta.
Aa.
Niye? Her sabah yemeniz lazım değil mi?
Değil.
Bugün tatil diye mi?
Evet.
Allah Allah.
Hmm.
Gece rahat uyuyabildiniz mi?
Ben o kadar rahat uyudum ki.
Üşüdünüz mü?
Ama e, kustum.
Kustun mu sen gece?
Ya kusmadım da.
İki defa kalktın sen, öksürdün.
Ama dedi o kadar rahattı ki yatak. Yani bu sefer siz bizim yatağımızda, biz sizin yatağınızda yattık.
<laughs> Evet. Niye kapatıyorsun orayı?
Olmak
Ne?
Niye kapatıyorsun? Görmeyeyim diye mi? Elinle niye kapattın orayı?
Nasıl boyayayım? Böyle mi boyayayım?
Ha, iyi tamam. Ömer Eymen ne yapıyorsun?
Böyle şey yazıyor.
Ha, V S yazıyorsun. Güzel olmuş.
Bak. Böyle oldu.
Ha, sen ders yapmamak için şu an orada vakit geçiriyorsun. Ödevini yap.
Üç sayfa yapacağım bak.
Tam üç sayfa yap.
Bunu öyle çek.
Yeter yani.
Ne yapayım daha?
Dur ben bunu kapatacağım.
Yere kalemin düştü.
Neyse. Hadi.
Ya bu ne ya?
Size hızlı hızlı bir soru sorayım mı?
Sos.
Tamam. doksan sekizden doksan altı çıkarttığında kaç kalır?
Ben biliyorum çok kolay.
Yusuf Emre doksan sekizden doksan altı çıktığında kaç kalır?
Ben bir. Ne?
doksan sekizden doksan altı çıktığında kaç kalır?
Ben bilirsin çok kolay.
Yukarı mı aşağı mı?
Aşağı.
iki, on iki,
Altı.
Kaç?
yirmi iki, dört.
altı mı? doksan sekizden. Sen iki iki yüzden geriye saysana.
Evet. Ne?
Böyle çifter çifter düşerek saysana yüzden geriye.
Yüz, doksan sekiz, doksan altı.
Bak demek ki iki kalırmış bak. doksan sekiz, doksan altı dedin.
Ben doksan altı dedim ya.
Tamam. Biraz daha git aşağıya doğru. doksan altıdan sonra
doksan dört,
biraz sesin çıksın. Sesini duymuyorum.
doksan dört, doksan iki,
İki.
Evet.
seksen,
Ne sekseni oğlum? doksan demedin daha.
doksan, seksen sekiz,
Hızlı say. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
seksen sekiz,
Hızlı hızlı.
seksen altı, seksen dört, seksen iki, seksen
Ömer Eymen sen üçer üçer düş.
Ee, yüzden geriye.
Yüzden geriye.
yüz doksan yedi, doksan altı, doksan üç, doksan.
doksan yediden üç çıkınca doksan altı mı kalır ya?
Kaçta?
yüz doksan yedi.
Ha tamam. yüz doksan yedi, doksan dört, doksan bir, seksen sekiz, seksen beş, seksen iki, yetmiş
Evet.
dokuz.
Aferin. Tamam. Şimdi sen dörder dörder düşerek say.
Hayır.
Yapamaz mısın?
Baba.
Yüzden dört düş.
Ne?
Yüzden dört düş. Evet. Tam aşağıdan yukarı say.
Dur. Dur.
Tamam.
Aşağıdan yukarı.
Dörder dörder.
Ama e, şeye kadar sayayım.
Kaça kadar?
Sekize.
<laughs> Say bakayım.
Dört, sekiz.
Sonrası yok mu?
E, on dört.
Penaltı. Kardeşinin penaltı. Sen penaltı kullanacaksın tamam mı ilk başta? dört, sekiz, on dört dedi ya.
Hayır.
<laughs> Ne hayır?
E, on üç.
Hayır ya.
On iki.
Aferin. Tamam, penaltını geri aldım.
E dedi beş saate tüm sayılar söyledi öyle de.
Olsun. O kadar. Sen o zaman tamam. Ömer Eymen.
Tamam.
Sana otuz sekiz ile kırk sekizi topla. Hızlı, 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 hızlı.
Dur dur.
Şimdi hadi.
Altı,
otuz sekiz ile kırk sekiz hadi, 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 hadi.
yedi, ee, seksen altı.
seksen altı. otuz sekiz ile kırk sekiz.
Evet.
otuz sekiz. kırk sekiz.
Evet.
Emin misin?
seksen altı.
Nasıl topladın?
Bak ilk e, sekizde sekizi topladım on altı.
Tamam.
Sonra üçle dördü topladım yedi. Sonra e, elde var. Eldeyi ekledim.
Ha, seksen altı etti.
seksen altı.
İyi tamam, aferin. Sen topla şimdi. on üç ile on yediyi topla Yusuf Emre.
Toplama.
Bir topla.
Topluyorum.
De bana çok zor sor.
<laughs> Tamam, yedi ile üçü topla.
Ne?
yedi ile üçü topla.
On.
on.
Ee,
on üç ile on yedi kaç eder? Eğer yedi ile üç on ederse on yedi ile on üç kaç eder? on, on daha kaç eder?
yirmi.
E, tamam. üç, yedi daha on dedim. Elde var bir.
Elde var bir.
Demek ki on üç, on yedi daha otuz eder değil mi? Değil mi? İyi, aferin bakalım. Tamam, siz devam edin.
Benim babam.
Devam edin. Ben gidiyorum.
Benim babam bitti.
Nasıl bitti? İyi, tamam. Hadi size kolay gelsin. Ba- Bir tane daha boya. Abini tek bırakma. Sonra o da ödevini bırakır.
Aa, başka boyama yok.
Nasıl yok?
Ya nasıl yok? Hemen açarım.
Hı, nasıl yok? Bir git bak bakayım.
Açarım açarım.
Git bir. Bir atsın be.
Aç dedim.
Bebe o kayalanmış, onu yapmak istemiyorum.
Hani ne?
Nasıl yapamam?
Yapmak istemiyorum onu.
Ya bebe doğru yapılmış ama.
İyi tamam, sen yap Ömer Eymen. Sen zaten az önce.
Dur bir başka bakalım. Bakayım.
Anne de yapayım.
Sen yap Ömer Eymen sen.
Neye?
Sen ödevini yap tamam.
Dedi iki tane var.
Hı?
İki tane. Renklerine göre boyayalım.
Olsun. Sen iki üç sayfanı bitir, ben gidiyorum hamur almaya.
De ben giderim sen.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Tamam ben giderim ben ben.
Hayır, ben gidiyorum, sen ödevini yap.
Anne babam
Dersten kaçmak için hamur alacak ya.
Hmm.
Hadi görüşürüz.
Yo dersim bittikten sonra.
Oldu, onu mu bekleyeceğiz? Hadi görüşürüz.
Hmm, tamam.
Ne oldu, niye ağlıyorsun? Ha? Niye ağlıyorsun?
bitti.
İyi tamam.